Merhaba, İstanbul Küçükçekmece Atakent Mahallesi muhtar adayıyım. Özge Erdoğan Yeşilırmak. Atakent Mahallesi'ni bilmeyenler için biraz özetlemek isterim. Sitelerden oluşan, tümüyle sitelerden oluşan bir mahalleyiz. 104 bin kadar nüfusu, 72 bin civarında da seçmen olduğunu bu dönem için ifade etmek gerekiyor. Dikey yapılaşmayla birlikte nüfus sayımız yoğun. Bununla birlikte coğrafi konum olarak da epey yaygın bir alana yayılmış vaziyette Atakent Mahallesi. Ve hem nüfus yoğunluğu hem demografik yapısının özellikleri dolayısıyla bu mahallede muhtarlık önemli bir merci. Biz böyle değerlendiriyoruz. Son dönemde yürütülen muhtarlıklar gereksiz, işte boşuna para harcanan kapılar gibi bir tartışma da var biliyorsunuz. Biz ona karşılık özetle kendi mahallemiz özelinden söylüyoruz. 100 bin kişiden fazla insanın yaşadığı bir mahallede bir idareci ve onunla birlikte çalışacak bir ekip olmak zorunda. Günün koşullarında belediyelerin ilişkilerini, belediyelerle ilişki kurmak, gerekli makamlarla ilişki kurmak açısından bir temsiliyet önemli. Biz de bu temsiliyete adayız kadromuzla birlikte. Kadromuz demişken muhtarlık birimi biliyorsunuz 8 azayla işleyen bir birim. Biz bu 8 azayla sınırlı kalmayacağımızı, bir meclisle hareket edeceğimizi söylüyoruz. Nedir bu meclis? Atakent Mahalle Meclisi diye nitelediğimiz, isimlendirdiğimiz ve altyapısını hazırladığımız meclis neredeyse tüm sitelerden, tüm toplumsal kesimlerden, çeşitli meslek gruplarından, özellikle meslek gruplarının yerel yönetimlere dair etken mesleklerden de insanların bulunduğu karma bir yapı. Her türlü siyasi eğilimden insanlara da açık olan bir kapı bu mahalle meclisi. Çünkü yaşadığımız yerin öznel işlerini birlikte konuşacağız. Bir çatı olarak göreceğiz mahallemizi. Dolayısıyla hangi fikirde, hangi yönelimde olursak olalım demokrasi koşullarında asgari müştereklerde bir araya gelebileceğimiz herkese açık bir meclis olacak. Bu meclisin komisyonları ve komisyonların yürütücüleri olacak. Biz seçim çalışmalarımıza başladığımız günden beri ana söylem olarak bunu önümüzde tutuyoruz. Ve bu kadroyu da kamuoyuyla paylaşmış durumdayız. Kadromuzda dedik ya çeşitli meslek gruplarından insanlar var ve bu meslek gruplarının kimileri yerel yönetimle birebir ilişkili ve olması gereken liyakat dediğimiz şeyi sağlaması gereken meslekler. Bir sosyal hizmet uzmanımız da var, insan kaynakları uzmanımız var, işte arkeoloji alanıyla ilgilenen insanlar var yine kadromuzda. Emekliler var, bolca vakitleri olan ve bize vakit ayırabilecek, mahallesine vakit ayırabilecek, sanatla uğraşan komşularımız var. Yani dediğimiz gibi her kesimden insana yer verdik. Bu meclis ne yapacak? Bu arada şunu hatırlatayım.
Geçirdiğimiz yerel seçim döneminde 2019'da gerçekleşen yerel seçimde de mahallemizde muhtar adayıydım. O dönem 6 aday vardı. İkinci olarak tamamlamıştık. Mevcut muhtar yeniden göreve gelmişti. Mevcut muhtarın her zaman birkaç adım daha önde olduğunu, tanınırlık ve ulaşabilirlik açısından daha önde olduğunu sizler de tahmin edersiniz. İkinci olarak tamamlamıştık ve o gün aldığımız güven oyu, bizlere duyulan güven bizi tekrar aday olmaya iten bir süreç oldu. Geçirdiğimiz 5 yıldan beri de zaten bu noktada çalışmalarımızı bırakmadık. Bu noktada dediğim nokta mahallemiz ve mahallemizin çıkarları. Atakent Gönüllüleri diye bir topluluğumuz var. Çeşitli seçim dönemlerinde o alana dair söz söyleyen, deprem döneminde, ta İzmir depreminde, Maraş depreminde çeşitli dayanışmaların birlikte organize edildiği, iki kez 6 Mayıs'ta Hıdrellez şenliklerini mahallemizde örgütledik. Mahallenin kendi unsurlarıyla, mahallenin tiyatro topluluğu, sanat toplulukları, kamuya açık bir alanda ismini Ali İsmail Korkmaz olarak adlandırdığımız parkımızda gerçekleştirdik iki dönem böyle bir faaliyeti. Sonra araya pandemi girdi. Pandeminin etkisiyle birbirinden uzaklaşan toplumu yeniden canlandırmak için hem pandemi döneminde dayanışma faaliyetleri sürdürdük. Mahalle dayanışma ağları vardı biliyorsunuz o dönemde. Onların aktif bir parçası olarak ekibimizle birlikte yer aldık. Ve o günden bugüne yeniden Ekim ayında açıkladığımız, kamuoyuyla resmen paylaştığımız adaylığımızla birlikte çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Ne yapacak bu meclisin biraz daha izahını vermek istiyorum. Mahallenin beklentilerini, taleplerini bir arada konuşarak demokratik yöntemlerle ortaya koymak ve daha önemlisi onlara bulunan çözüm önerilerini, talepleri de birlikte yürütüp birlikte takip etmek, kitleselleşmek, her zaman üstüne basarak söylediğimiz kitlesel hareket etmek. Bir amaçta sonuca giden yol kitlesellik biliyorsunuz ülkenin koşulları da şu anda yalnızlaşan ve ötekileştirilenler açısından kitleselliği gerçekten gerektiriyor. Bizim amacımız bu. Örneğin 2 ayda bir yapacağımız düzenli toplantılarla meclisimizde gönüllü olanlar ve bütün mahallelimize açık bir istişare süreci ilerleteceğiz. Dolayısıyla katılımcılık iddiamız da burada devreye girmiş olacak. Böyle bir yönetim anlayışını belirleyeceğiz. Tabii ki önümüze koyduğumuz kırılgan ve hassas noktalarımız var. Asla vazgeçmeyeceğimiz, bu ülkenin ilerici güçlerinin bu mahallede yoğun olarak yaşadığını biliyoruz. Ve onların toplumla etkileşimi, yaşadıkları kentlerde, yerellerde nasıl bir hayatı var edebileceklerini biliyoruz. Bu unsurları özellikle bizimle birlikte hareket etmeye davet ediyoruz. Toplumsal değerlerimizi her zaman önümüze koyuyoruz ama bunların en çok da ilerletecek yanlarını öne çıkarmak istiyoruz. Kadınlar bugün de bir eylemden geldik. Birlikte burada röportaja geçtik. Bizim mahallemizde de aktif nüfus kadınlar.
O kadınların enerjilerini, içlerindeki isteği, talebi bir yere evriltmek ve onu toplu şekilde sürdürmek istiyoruz. Mahallemizde Atakent Kadın Meclisi ismiyle uzun yıllardır mücadele eden bir meclisimiz var. Biz muhtarlık bünyesinde de böyle bir meclisi oluşturarak Atakent Kadın Meclisi ile de birlikte kitleselleştirerek aktif bir hale getirmeyi istiyoruz. Çocuklar için öznel çalışmalarımız olacak. Eğitim bu dönemde biliyorsunuz fırsat eşitsizliğinin çokça önümüzde durduğu ve çocukların bir yarış içinde sürdürmesi gereken bir alan. Bu alanda da kadromuzda bulunan eğitimcilerle, yine alanda uzman kişilerle çeşitli eğitim faaliyetlerinin aslında bedelsiz dayanışma koşulunda da sürdürülebileceğini göstermeyi hedefliyoruz. Ekoloji mücadelesinde uzun yıllardır yer alan biri olarak ekoloji alanında mahallemizin de betonlaşmasına engel olmak ve her türlü projeden haberdar olup kitleyle buluşturmak, haberdar etmek gibi bir sorumluluğu da bünyemizde taşıyacağız muhtarlık olarak. Şeffaf olacağız elbette, biliyorsunuz muhtarlığın yüksek bütçeleri vesaire yok. Ama bu gibi mercileri bir çıkar kapısı olarak kullanan örnekler var ne yazık ki. Buna dair özel bir hassasiyet göstereceğiz ve her türlü çalışmamızda o çalışmalara nereden kaynak aktardığımızı toplumla paylaşıyor olacağız. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Mahallemizde çok sayıda evcil ve sokak hayvanı yaşıyor. Onların yaşamını iyileştirmek, onlarla komşularımızın yaşamını doğru entegre etmek gibi bir hedefimiz var. Bu noktada da bölgemiz veteriner hekimlerinden özellikle destek alacağız. Ekibimizde öyle insanlar da yer alıyor. Onların talepleri, onların ihtiyaçları doğrultusunda hareket edeceğiz. Engelli komşularımız ve engelli komşularımızla birlikte ileri yaştaki komşularımızın da maddi imkanları olsa bile bir takım şeylere ulaşmasında engeller var. Bunları da kuracağımız bir dayanışma komisyonuyla çözmeyi hedefliyoruz. Örneğin tek başına evde yaşayan bir yaşlı komşumuza eve girip çıkarken bile destek gerekebiliyor. Bu türlü şeyleri bile birlikte bir ağ kurarak sağlayabiliriz. İşçi ve işverenleri, mahallemizde yaşayan işçiler ve işverenleri çaprazlaştıracağımız bir ağ oluşturacağız. Böylelikle işte herkes bir personel ararken en fazla ilk elden yakınlarına danışır ya, biz o ağı muhtarlık bünyesinde genişletip mahallenin bir dayanışma faaliyetine dönüştüreceğiz. Bununla birlikte çalışan komşularımızın çok yoğun olduğu bir mahalle. Bu mahallede muhtarlığa erişim de yine coğrafi konumundan ötürü de biraz zor. Çünkü bir merkezi yok mahallemizin. Biz çalışan komşularımızın evraklarını temin edebilmesi ya da muhtarlıkla ilişki kurması için haftada bir gün en az fazla mesai, akşam mesaisi, ayda bir gün yine en az ayda bir gün hafta sonu muhtarlığımızı açık tutmak, cumartesileri muhtarlığa erişilebilir olarak bir hizmet vermeyi hedefliyoruz. Bu da aslında ayırt edici noktalarımızdan bir tanesi.
Çok sayıda plan ve projemiz var kafamızda tabii ki ama başta söylediğim gibi bu meclisi aktif edebildiğimiz ve kitlesel olabildiğimiz takdirde hepsini hayata geçirebiliriz. Ve son olarak Atakent Mahallesi'nin en büyük ve bir türlü çözülemeyen problemi toplu ulaşım problemi. Bu noktada da kimi fikirlerimiz var. Projelendirdik. Tabii göreve geldiğimizde ortaya koyacağız ve bunlar için de talepkar olacağız. Toplu ulaşım meselesinin çözülmesi, raylı sistemin de yayılması, şu anda devam eden inşaatların tamamlanması ve oraların işlevselleşmesi lazım. Bununla birlikte toplu taşımaya komşularımızın yönlendirilmesi de gerekiyor. Okul saatlerinde çok yoğun bir trafik oluyor. İnsanların biraz alternatifsiz kalması da var bu noktada ama özel araç kullanımının çok yaygın olmasıyla da alakalı. Toplu ulaşım meselesini nitelikli bir şekilde çözersek bu trafik sorununa da bir nebze olsun engel olmuş olacağız diye düşünüyoruz. Bu kanayan yaralarımızdan bir tanesi gerçekten bütün komşularımız, dinleyenler ulaşımdan ne zaman bahsedecek diye bekliyorlardır. Bu ve bunun gibi pek çok şeyi birlikte yapacağız. Biz her zaman ulaşılabilir bir muhtarlık olacağız. Seçim çalışması döneminde sürekli dağıttığımız malzemelerimizde, el ilanlarımızda şahsi cep telefonum da yazar. Komşularımız her zaman bize ulaşabilir ve fikirlerini, eleştirilerini söyleyebilirler. En fazla 2 dönem muhtarlık yapacağız diyoruz. Yine iddialarımızdan bir tanesi. İddia demek doğru olur zannediyorum. O ikinci dönemi de eğer gerçekten komşularımızdan söylediklerimizi yapabildiğimize dair olumlu geri dönüş alırsak ve tavsiye alırsak yapacağız. Bununla birlikte resmi bir süreç değildir ama bugün söylediklerimizi işte önümüzdeki 1-2 yıl içinde yapmıyor ya da tersini yapıyorsak buradan da söz vermiş olayım. Geri çağırma hakkınızı kullanabilirsiniz. Mahallemizde 100 kişi bile derse ki siz bize doğru söylememişsiniz, o geri çağırma hakkınızı kullanabilirsiniz. Biz görevden ayrılmaya hazır olarak bekleyeceğiz. Bunu da bir teminat olarak söylemek gerekiyor. Seçim çalışmaları süresince az önce saydığım pek çok ihtiyaç, eksiklik ya da fazlalık komşularımız tarafından da dillendiriliyor. Bütün bunları not ederek ilerliyoruz. Gerekli mercilerle kuracağımız ilişkiler için altyapı çalışması da yaptık. Belediyenin, kaymakamlığın ilgili birimleriyle gidip tanıştık. Oralarda kimlerle nasıl muhatap olacağımızı, nasıl bir süreç işleyeceğine dair altyapı çalışmamızı da yaptık. Daha önce muhtarlık tecrübem olmamakla birlikte yine başta söylediğim gibi hatırlatıyorum, geçmiş dönem muhtar adayıydım. İyi bir sonuç elde etmiştik. İlişkilerimiz de o dönemden beri arttı. Muhtarlık tecrübem olmamakla birlikte teorik olarak hazırlandık bu sürece ve öyle geliyoruz. Siz değerli komşularımızın da Türkiye'nin her yerinden şu anda bu kaydı izleyen Dostlarımızın da desteği çok önemli. Çok büyük bir mahalle dedik ya, her yerde yaşayan bir yakınınız çıkabilir. Hepsine bir selam gönderirseniz Atakent'in daha iyi, içinde bulunan özelliklerini koruduğu ve geliştirdiği bir süreç olsun önümüzdeki 5 yıl. Böyle bir 5 yıl geçirelim isterseniz lütfen değerli desteklerinizi eksik etmeyin. Herkese çok teşekkürler. İyi sonuçları da yine buradan paylaşmayı dileriz.
Değil mi?
Evet, benim.
Zaten siz destekliyorsunuz.
<laughs>